Beylikdüzü'nün renkli simalardan sosyal aktiviteleri gerçekten geniş bir arkadaşımız, kardeşimiz var. Ali Şevki Karataş. Kendisi aynı zamanda Trabzonlar Dernek sekreterliğini de yürütmektedir.
Evet,
Aktiviteleriniz yüksek. Siz bu tür iftar organizasyonlarını nasıl buluyorsunuz ve amaç nedir burada? Kısaca rica edelim.
Öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Geçenlerde Sivaslılar Derneği'nde de bunu dile getirmiştim ben. İşte Beylikdüzü kültürel bir başkent olma yolunda ilçe olarak. Bizler diyoruz ki ilçemiz olarak elimizden geleni yapmalıyız. Sivaslılar Derneği'nde aynı masada Erzurumlularla beraber oturduk. Birbirimize kültürümüzü yaşattık. Ne kadar güzel bir oluşum. Bundan sonra da ümit ediyoruz ki aynı güzelliklerimiz devam etsin. Bunlar güzel şeyler. Her davete icabet etmek zorundayız. Eğer Beylikdüzü'nde yaşıyorsak, bu insanlarla yüz yüze bakıyorsak buralarda olmalıyız diye düşünüyorum. Ve ayrıca yine sizin aracılığınızla tüm Beylikdüzü halkı şimdiden Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Rabbim tekrarını bizlere nasip eylesin. Hepinize teşekkür ediyorum.
Son bir sözünüzü daha almak istiyoruz. Bunu artık sorar olduk.
Evet.
Lonca Medya yayınlarını, yani Beylikdüzü.com.tr'nin şu an basın hayatındaki gidişatını nasıl görüyorsunuz? Memnun musunuz, değil misiniz? Bunu alalım.
Beylikdüzü Lonca Medya'ya, Beylikdüzü Lonca Medya bizim nazarımızda şöyle, bence Beylikdüzü'ne fazla.
Çok teşekkür ederim.